Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dışarısı buz gibi bu arada. Bugün şöyle bir video çekeceğim. Yorumlarda bir hanımefendi çocuklarım ve eşimle birlikte Kıbrıs'a gelip orada tutunabilir miyiz adı altında bir yorum yapmıştı. Şöyle bir video çekeyim dedim ben de. Yani Kıbrıs çok zor ya. Vallahi çok zor. Kıbrıs'ta güzel paranın olduğu ve zor çalışma saatlerinin problemli, sıkıntılı olduğu işlerden bir tanesi var. O da kasino. Hani Kıbrıs'ta da şöyle bir tabir var. Eğer bekarsan kasinoda çalış. Çünkü neden bekarsan? Hani evli insanlar da çalışabilir. Evli veya çocuklu böyle insanlar da çalışabilir. Ama çalışma saati ailenin kendine ayırma saatini çok azaltıyor. Çok insan var böyle. Çok tanıdığım, çok bir yerde olduğum bir sürü insan var. Veya ailesi şeyde Türkiye'de, kendisi burada para Türkiye Kıbrıs'ta çalışıp onlara destek para gönderiyor. Öyle bir şekilde tutturuyor. Veya şey de vardı, bir tane adam vardı, ismi Halil'di. Güvenlik işi yapıyordu. Mesela o adam Türkiye'de bir şeyler alıyordu. Bu adamın arsası falan vardı. İşte Türkiye'de traktör alıyordu, araba alıyordu, geliyordu. Kıbrıs'ta çalışıyordu. Parasını gönderiyordu. İşte onların borcunu kapatmak için kredi çekiyordu. Borcunu kapatmak için. Ama bu adam hiç yemiyordu daha. Bu adam 1 lira bile harcamıyordu. Yani biz salonda yemek yapıyorduk arkadaşlar, tamam mı? Salonda yemek yapıyorduk. Böyle 3-4 arkadaştık. O da salonda oturduğu için biz onu da davet ediyorduk. Böyle defalarca oluyordu bu. Ama hani neden biz onu davet ediyorduk? Abi böyle yerlerde buzdolabında senin bir şeyin olur. Toplu pek alınmaz. Herkesin ayrı ayrı bir şey olur. Bir şey böyle toplu bir şekilde hazırlandığında herkesin yumurtasından, yağından, herkesin yağı, yumurtası, ekmeği her şey ayrıdır. Onun yumurtasından, onun yağından, onun ekmeğinden bir şeyler yapılır. Ortada böyle güzel bir kahvaltı, akşam yemeği, böyle bir şeyler düzenlenip yenilir. Yani adamda da buzdolabında veya adam hiçbir şeye para vermediği için biz bu adama hep ikram ederdik. Bu bir süre sonra çok can sıkıcı hale geliyor arkadaşlar. İnsan biraz kendini değişik hissediyor açıkçası. Ailesiyle gelenler de var. Mesela bir beyefendi vardı. O da garsonluk yapıyordu. Eşini de çağırmıştı. Eşi de otelde çalışıyordu. Çocukları yoktu bunların. Yani o zaman hani biraz eşine zaman ayırabilir. Biraz görebilir. Ama abi aynı kasinodaki insanlar inanın bana kendilerini bile görmüyorlar. Ben eşimle söylüyorum. Aynı kasino derken başka kasinolarda da çalışabilir. Sadece kasino sektöründe. Abi biz yani çalışma saati o kadar saçma oluyor ki. Yani gecen gündüzün yok, anladın mı? Veya izin, aynı izin günlerin yok.
Yani o kasinoda hafta içi 8 saat çalışıp hafta sonu 10 saat çalışıyorsun. Tamam, 8 saat 10 saat fena değil. Türkiye'de adamlar 11-12 saat çalışıyor. Sıkıntı yok. Yani buna rağmen adamlar sana öyle bir shift, öyle bir çalışma programı yazıyor ki. Dayı robotsun ya. Ben halen arkadaşlarımla konuşuyorum. Kendimden değil, arkadaşlarımdan vereyim. Abi kimsenin yüzü gülmüyor. Anladın mı? Hani eşini göremiyorsun. Eşinle bir şeyler yapamıyorsun. Vakit geçiremiyorsun. Hani belki sen izinlisindir. Şöyle genellikle şöyle oluyor. Belki sen izinlisin. Eşinin vardiyası sabahtır. Tamam, izinli olduğunu da düşünmüyorum. Sabah olduğunu düşün. Ne bileyim 4'te çıkmıştır, 6'da çıkmıştır. O zaman vakit harcarsınız birlikte. Hani sen gece 4'te geliyorsun. Eşin geldiğinde bakıyorsun eşin uyumuş. Veya sen 4'te geliyorsun veya akşam 10'da geliyorsun. Eşin o vakit işe gidiyor. Böyle çok durumlar gördük. Yani bunlar ilerleyen zamanda çok büyük sıkıntılar yaratıyor arkadaşlar gerçekten. Mesela şeyler vardı. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan tanıdığım bayan arkadaşlarım vardı. Onların da mesela kocalarından ayrılardı. Çocuğu var mesela. Çocuğu var. Kadın çalışıyor, çocuğuna bakıyor, çalışıp çocuğuna bakıyor. Ama böyle bir zaman ayırma, bir aktivite falan filan bunlar normal çalışmaya göre çok aşağılara düşüyor arkadaşlar. Hem aileyle bir de daha yeni Kıbrıs'a gelmek bu bayağı bir sıkıntılı bir durum. Çünkü orada hiçbir tanıdığınız olmayacak. Kiralar saçma sapan bir düzen, saçma sapan kimsenin böyle bu olaya dur demediği bir durumdan geçiyor ve kiralar sterlin abi. Kimse sterlinle maaş almıyor. Bak kimse. Çok fazla kiralar. Daha asgari ücrete zam gelmeden adamlar kiraya zam yapıyor. Veya 6 aylık peşin kira ödemeden adam sana evin anahtarını vermiyor. Önceden şey daha uygundu. Aylık kira veriyordun. İki depozito, bir komisyon veya o kadar emlakçı da yoktu. Normal ev sahibini buluyordun. Öyle olayı kapatıyordun. TL'ydi. Yani çok fazla sterlin yoktu ama şu an TL yok abicim. Her yer sterlin. Ha, belki zar zor bir yerde TL bulursun ama ailecek gideceksin. Tamam mı? Bak ev yok. Tanıdık varsa bir nebze olsun iyi. Tamam mı? Çocuk da olduğunu düşünelim. Bu çocuğu okula yazdıracaksın. Tamam mı? Ya orada alışveriş pahalı.
Orada geçim sıkıntısı. Ya bunu kim yapabilir? Orada hani uzun yıllardır yaşayan insanlar yapıyor ve onlar da pek bu durum karşısında o kadar da mutlu değiller. Eğer varsa bir mesleğin, varsa böyle bir güzel elinde bir diploman veya Türkiye'de bir şeyler yapmışsın, aynı şekilde orada da bunu devam ettirebilecek bir prosedür varsa elinde git. Onun dışında Türkiye'de işçiysen ailenle birlikte eşin ve sen veya çocuğun, herkes normal bir şekilde orada asgari ücretle geçiniyorsa Kıbrıs'a gelmeyin dayı. Yani gidin isterseniz, ben size bir şey söyleyemem ama benden size tavsiye gitmeyin. Çok sıkıntılı günler olur. Problemli günler olur. Ha, tatile gidin, onun dışında da gitmeyin. Kumarda oynamanızı tavsiye etmem zaten. Diyeceğim o, hani normal bir işe girersiniz. Abicim bak, Kıbrıs'ta neyi çok şey yapıyorlar biliyor musun? Asgari ücret 35 bin olmuş falan filan. Ulan sen kiradan haberin var mı? Sen kira ne kadar ödeniyor biliyor musun? Millet bak, kira sterlinle şu an tam net bilmiyorum, tamam mı? Örnek veriyorum, örnek. Abi 700 sterlin diyelim, tamam mı? Bak ben en son, bak bir sene önce bizim Metin Bey adında bir kasinoda müdürümüz vardı. 3+1 evine 700 sterlin istemişti. Ya o an bile fazlaydı. Şu an o yok yani, o imkansız. Ben de şu an Facebook'ta paylaşmıştım. Emlakçı bana şey atmıştı. Bir ev atmıştı. İkinci kattaydı. 2+1'di. İşte bunu satabilir miyiz falan filan. Yaptığım tek şey arkadaşlar Facebook'ta paylaşmaktı. Ve hemen evi kiralamıştık. O zaman o ev ne kadardı? 500 sterlin miydi? 600 sterlin mi neydi? Ama şu an o evler yok. Şu an o evleri bulmak imkansız. Ben şu an Amerika'da bile kiralar daha uygun Kıbrıs'tan lan. Yemin ederim size daha uygun. Bak Kıbrıs'la Türkiye'de şöyle bir olay. Şöyle güzel bir mesaja değinmişti, görmüştüm açıkçası. Türkiye'de hayat Hindistan ama alınan yaşam maliyetleri falan filan aynı İsviçre. Abi yani hiçbir tutarı yok, anladın mı? Hiçbir tutarı yok. Hiçbir hoş tarafı yok. Ben gerçekten en çok aileme üzülüyorum. Bir an önce onları da Amerika'ya çekmek için elimden geleni yapacağım. Dediğim gibi böyle Kıbrıs'ta bayağı bir sıkıntılı zamanlarınız olur. Hani Türkiye'de bulamadığınız mutluluğu Kıbrıs'ta o şekilde bulamazsınız. Ha, bekarlar için ideal veya nişanlınız olur veya bir eşiniz dostunuz olur böyle şey ama ya evliler bir de çoluklu çocuk olduğu için daha da zor. Daha da problemli. Ha, Kıbrıs'ın bak yemin ederim size Kıbrıs'ın hayatımda bana tattığı tek şey, tek iyi şey ne biliyor musun? Tek böyle olur abi Kıbrıs dediğim hoşuma giden tek şey Eşimle evlendim. Kıbrıs'ta bu evlilik şeyini belediyeye götürdük ve 40.000 TL yeni evlendiğimiz için 40.000 TL bize havadan para verdiler. 40.000 TL. Lan bu bizi nasıl mutlu etti? O zaman bir kira mı, iki kira mı ne ödedik? 3 kira mı ne ödedik? 3 sanmıyorum da 2-2,5 ödemişizdir. Yani bu bizi mutlu etti. Hani Kıbrıs deyince orada böyle kiralar yüksek. Abi yaşam çok pahalı, tamam mı? Hadi bekar olsan neyse git derim. Bekarsın, kız veya erkek ne olduğun mühim değil. Bir de yaptığın iş de önemli. Yani senden önceki insanlar orada ya gençken gitmiş ya da orada bir işleri varmış. Ben mesela gittiğimde 2018'de gitmiştim ben oraya. Ben oraya gittiğimde normal garsonluk yaptım. Sonra bayağı hayatımda hiçbir tecrübe yoktu. Haftalarca bardak falan kırdım bayağı. İğrenç, benim için çok sıkıntılı zamanlar olmuştu. Hatta patron beni defalarca işten kovmak istedi ama personel yoktu. Sonra tepsi taşımayı öğrendim falan filan. Sonra yavaş yavaş sonra bulunduğum şeyden çıkıp, çünkü sabah 11 akşam 12-1'e kadar çalışıyordum. Bayağı bir iğrenç bir yerdi çalışma sistemi olarak. Gerçi bazı şeyleri de çok kötüydü. İyi denilecek tek bir şey var. Benim Kıbrıs'a gelmeme sebep olan ve eşimle Kıbrıs'ta tanışıp evlenmeme sebep olan tek şey orada çalışmamdır. Onun dışında Girne'ye gittim. Girne'de tuvalet temizledim, küllük temizledim. Burger King'de çalıştım. Onun dışında yani bazı şeyler de yaptım. Söyleyemeyeceğim şeyler de yaptım. Güzel arkadaşlar. Yani buralardan ben yükseldim. Gidip kasinonun en altından, altının da altından yükseldim. Sonra kurpiyer oldum. Şu an benim oradaki maaşım 2000 dolar diyebilirim size. Ben 2000 dolar denince de o falan abi yok ya. Yok abi yok. Yani şu an Amerika'da bak size yemin ederim Amerika'da hemen hemen ya Amerika'da 2000 dolar aldığımı söyleyeyim size. Abi burada her türlü yatırımını yaparsın. Her türlü. Köşeye para atmak istersen atarsın. Araba almak istersen alırsın. Ailene destek olmak istersen olursun. Yani en kötü her şeyi yaparsın burada. Yani burada en kötü DoorDash'lik yap dahi. Bak en kötü günlük 100 doları köşeye koy. Tamam mı? Masraf falan filan. Aylık 3000 dolar köşeye atarsın. Ama hızlı çalış abi. Benim arkadaşlarım var. Sabah 8'de uyanıyorlar, işe gidiyor. DoorDash'e çıkıyorlar. Akşam 10-12'ye kadar çalışıyorlar. Yani onların şeyi günlük eve 200, minimum 200 doları getirmek. İşte adamlar da aylık 5,5-6 bin alıyorlar, kazanıyorlar. Yani yoruluyorlar, bayağı yoruluyorlar. Ama abi burada sana karşılığını veriyorlar. Burada çok tatlı bir şekilde her türlü çalışan adam her türlü kazanıyor. Her türlü.
Yani ben öyle kazanıyorum, ben şu kadar az kazanıyorum veya o o kadar az kazanıyor. Sadece öyle düşünmenizi istemem. Çünkü siz kendinizi düşünün. Hani siz neler yapabilirsiniz? Geçen bir beyefendiyle konuşuyorum. Bu beyefendi bizim daha önce bir şefimizdi. İşte sen o kadar maaş alıyorsun. Ben geldiğimde de ben de o kadar maaş aldım. Belki daha fazla alırsın. Belki burada hayat senin için daha ön planda olur. Ben İngilizce bilmiyorum. Sen İngilizce biliyorsun. Burada şöyle bir söz var. Ne kadar İngilizce bilirsen o kadar para kazanırsın. Amerika'da kanun bu. Kıbrıs olarak da arkadaşlar diyeceğim şu. Hani bekarsanız gidin. Ya da çoluğunuz çocuğunuz yoksa gençseniz gidin. Yaşınız belli bir kısma geldiyse ya benden size tavsiye, gitmeyin dayı. Malınız mülkünüz varsa gidin. Yani oraya gittiğinizde zaten anlayacaksınız. Aldığınız maaşın yarısından belki de yarısından çoğunu kiraya verdiğinizi düşüneceksiniz. Zaten Kıbrıs yani abi adamlar ya adamların doğru düzgün yolu yok lan. Yolu yok, yolu yok. Doğru düzgün ışıklandırılması yok. Dün bir video izledim. Araba 3 kişiye çarpıyor, bir kişi ölüyor. Işıklandırma yok. Ya adamlar yaya geçidinden geçiyor. Işıklandırma yok. Adamlar ışık, yani kimse görmüyor adamları, anladın mı? Araba çarpıyor. Arabada süratli gidiyor. O insanlara çarptıktan sonra o araba başka arabaya çarpıyor. Kıbrıs'ta normalde yola adımını atar atmaz arabalar duruyor. Yani %95 böyle. Gerçekten bu durum en çok beni mutlu ediyordu. Yani öyle 10 tane Kıbrıs'ın 10 tane iyi halini söylesem işlerinden bir tanesi 10 tane çıkmaz da işlerinden bir tanesi işte bu olay. Yani Kıbrıs'ta 12-13 yıl çalıştı. Bak Kıbrıs'ta saçma olan şeylerden bir tanesi ne biliyor musun? Kıbrıs'ta dahi 12-13 yıl çalışacaksın, tamam mı? Anca seni vatandaş edecek. Tamam. Benim zaten kayınvalidem 14 yıldır mı ne çalışıyor Kıbrıs'ta? Öyle anca zar zor öyle millete para yedire yani neyse. Milletin peşinden koşa koşa anca şey oldu işte, vatandaş oldu. Zar zor arkadaşlar. Böyle bir prosedürü var. Sen mesela 10 yıl çalış dayıcım, tamam mı? Yani 5. yılda yanlış hatırlamıyorsam beyaz kimlik veriyorlar. O beyaz kimliğin de işte bir süre çalışmama, 3 ay mıydı 6 ay mıydı? Bir süre çalışmadan orada kalabilme durumum var. Çoğu kişi de onu almıyor. Niye? Çünkü vatandaş olmak isteyen kişi onu aldığında vatandaş olma zamanında biraz sıkıntılar oluyor. Vatandaş da kolay kolay olamıyorsun zaten. Biraz dayın olması lazım. Ve örnek veriyorum, orada gittin dayı. Bak ilk başta gittin, tamam mı? Kıbrıs'a.
Bir işte çalıştın. Baktım bu iş bayağı bir stresli, bayağı bir problem. Daha önce hiç Kıbrıs'a gitmemişsin falan filan. Çıkmak istiyorsun. 6 ayın dolmadan çıkarsan Türkiye'ye gitmek zorundasın. Tamam mı? Ya işten çıktın, 40 günün var. Tamam mı? 40 günün var. 3 ay çalıştın, 40 günün var. 40 gün içerisinde yani kendini genelde bu süreçte hep arkadaşlarım depresyona girerdi. Hep böyle alkol içerlerdi, kumara giderlerdi, paranın anasını ağlatırlardı, paraları biterdi hep. Genelde bazıları da şöyle yapardı. Başka kasinolara, başka çalışılacak yerlere gidip oralara iş başvurusu yaparlardı. Çağırdıklarında giderlerdi. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta ekstra yaparlardı. Günde 10 saat, 12 saat. Bazı yerler özellikle ekstracıları 12 saat çalıştırıyor. 12 saat ekstra yaparlardı arkadaşlar. Oraya kendilerini sevdirirlerdi. Türkiye'ye gittiklerinde işte orası ön izin gönderdiğinde Türkiye'den geri gelirlerdi. Ama eğer işte 40 gün içerisinde mesela 6 ayın doldu, tamam mı? 6 ayın doldu, işten çıktın, yine 40 günün var. Bak her türlü 40 günün var. Kıbrıs'ta çalış, işten çık, 40 günün var. 6 ayın doldur, doldurma 40 gün. 40 günden sonra asgari maaşın yüzde kaçını bilmiyorum. Günlük böyle cezası var. Cezaya düştüğün an çok sıkıntılı günler bekliyor arkadaşlar. Cezaya düşmenizi istemem zaten. Beni niye arıyor? Evet, Selçuk abi arıyor. Bir dakika kapatayım. İşte arkadaşlar böyle bir durum var. Hemen arkadaşlarım böyle hemen yeni iş arayan var. Böyle depresyona giren insanlar var. İş bulmaya çalışıyorlar. Veya adam iş bulamıyor, tamam mı? Türkiye'ye gidip geri geliyor. Kaç kere Türkiye'ye gidip geri gelip iş aramaya çalışan insanlar gördüm. Kıbrıs'ta bir süre yaşayıp Türkiye'de yaşayamazlar. Ya da Türkiye'de tutunamazlar. Türkiye'de çalışmak istemezler. Çünkü Kıbrıs'ta biraz rahatlık var. Kimse kimseye bir şey demiyor. Böyle bir rahat bir atmosfer var. Böyle bir güvenilir bir hissiyat var Kıbrıs'ta. O yüzden orada uzun bir süre yaşayan, orada biraz çalışmış insan şey yapmıyor. Türkiye'de kalmak istemiyor veya Türkiye'de dayanamıyor Türkiye'nin o durumuna. Gelim yorulacaksam veya çalışacaksam Kıbrıs'ta çalışayım diyor. Adam 2 kere, 3 kere, 4 kere git gel yapıyor böyle. Öyle çok tanıdığım insan oldu arkadaşlar. Buradan herkese söyleyeyim. Kıbrıs'ta da böyle bir olay var. Kıbrıs'ta da çalışacaksan kasinoda çalışacaksın kardeşim. Otelde de çalışırsın, Lemar'da da çalışırsın, başka marketlerde de çalışırsın. Ama o para az. O para az. Niye az? Orada çalışırsın, örnek veriyorum asgari ücret 35, 40 bin aldığını düşün.
Yani kasino biraz daha fazla para veriyor. Ona göre adam da kasinoya gidiyor. Kasinoda çalışıyor. Çünkü kasinonun atmosferi biraz daha farklı. Kasinoda çalışan insan kasinodan başka bir yerde de çalışmak istemiyor. Çünkü orada bir atmosfer farklılığı var. Ve hele de o kişi rütbe aldıysa, title, terfi aldıysa dahi onda böyle bir şaşalı bir ego olan insanlar da var. Veya o atmosfere böyle alışmış insan da var. O yüzden başka bir iş yapamıyor. Başka bir iş yapmak istemiyor. Ben mesela şu an Kıbrıs'ta olsaydım halen dealer olurdum. Niye abi? Kurpiyerim, anladın mı? Bir şeyim var yani. Hoş bir atmosfer, hoş bir ortamı var. Parası da fena değil. Ortamı da güzel. Arkadaşlarım da güzel. Kasinom da güzel. Zaten bizim kasinoda şefler falan herkes iyi. Ama ilk zamanlarda herkeste bir problem, herkeste yaşayabileceği bir sıkıntılar olur. Ayağını kaydırmak isteyen insanlar olur. Cebindeki paraya göz dikmek isteyen insan. Ben bir sürü şey yaşadım. Hani konusu açılsa anlatırım. Çocuk kimseyi tanımıyor. Bir çocukla tanışıyor. Çocuk kumarcı, tamam mı? Abi onun yüzünden çocuk da kumarcı oluyor. Niye? Yani genelde kumara giden insanların yapacak bir şeyleri yoktur. Sıkıntıdan. Eşi böyle bir aktivitesi yoktur. Veya doğru düzgün bir arkadaşı yoktur. Veya biraz bunalımdadır. Veya uzun zamandır kumarın içindedir. Ama akıllı adam, kafası çalışan adam kumara gitmez dayı. Kumara giden adama selam bile vermeyin. Allah'ın selamını bile vermeyin. Çünkü yarın bir gün kapınızı çalar. Tatlı dille sizden borç ister. Benden istediler arkadaşlar. Ben de bu durumu tattığım için size söylüyorum. Sizden paranızı ister. Sonra zamanında verir. Sonra sizden daha fazla para ister. Sonra hiç vermez. Öyle. Yani bir abim vardı. İsmi Fırat. O da şeyde çalışıyor. Les Ambassador'da resepsiyonda çalışır. İngilizcesi çok iyi bir abimdir. Severim onu. Mardinli. O mesela bana hep şunu derdi. Kasinonun güneşli havada kasinonun gölgesinde bile durma derdi. Abi ambiyans çok farklı. Size ailenizden bile hiçbir şekilde ne kadar servetiniz olursa olsun kimsenin size değer vermediği ya da servetinizin olmadığını düşünün. 100 liranız var veya 1000 TL'niz var. Kimsenin size değer vermediği en çok değer gördüğünüz yer kasino, kumarhane. Böyle bir ortamı var. Kendinize çok iyi bakın. Bir video isterseniz yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Gözünüzü seveyim. Aileme söz verdim. Kaç aydır uğraşıyorum. 500 abone bile olamadım. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.